Affedersiniz, siz sevdam mısınız? Duydum ki arıyormuş beni her yerde. Daha önce vermiştim onu vefasız bir sevgiliye. Çok zaman geçti üzerinden. Yitirdim ben de içimdeki tüm umutları. Aramayı bıraktım. Çok geride kalan, sevdamı alıp giden adamı. Şimdi düşürdüler aklıma. Dediler o da senin peşinde. Arıyor, bulamıyor seni. Oysa hala aynı yerde bekliyorum. Hala aynı yerde, aynı şekilde. Onun için gözyaşı döküyorum. Şimdi ben de aramaya çıksam daha da zorlaşır bu iş, biliyorum. En iyisi burada durup beklemek. Zaten gücüm de yok artık bir adım bile atmaya. Usandım, yitirdim her şeyimi onsuz geçen yıllarda. Affedersiniz, siz sevdam mısınız? Bu sefer buldum mu sizi? Yoksa bu da eskisi gibi hayal mi? Görmedi gözüm ondan başka kimseyi. Her yanıma gelen umudu o sandım. Her seferinde kaybettim umudumu. Ondandır belki bu kadar şaşırmamın sebebi. Sanırım bu defa buldum sizi. Affedersiniz. Affedersiniz. Siz sevdam mısınız?